وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ. Ahiret yurdu elbette ki muttakiler için daha hayırlıdır. Efela ta'kilun. Yoksa siz akletmiyor musunuz? Neden bu sürece girmiyorsunuz? Neden ahirete yönelmiyorsunuz? Neden dünyadaki kazanımlarınızı ahirete yönelik yatırımlara dönüştürmüyorsunuz? Her besmeleyi çekişimizde dünyadaki rahmetinden onu zaten yaşıyoruz. Ahiretteki rahmetine yol alabilmenin heyecanıyla besmelenin sonundaki mimi Rahim diye düğümlemeliyiz. Tıpkı son nefesimizi verdiğimizde hak katında ilahi rahmete kanat açıp gidecekmişçesine. Yoksa dünya ile razı olup Cenab-ı Hakk'a sırtını dönerek buranın kavgasını veren birbirleriyle, kardeşleriyle, komşularıyla, iş arkadaşlarıyla nice insan belki aramızdakiler de, bizler de bu kavganın bir parçası oluyoruz. Düşman oluyoruz, adavet besliyoruz, kin nefret duyuyoruz. Paylaşamadığımız şey ne bana ne de sana kalacak olan şey. İronik olan tarafı bu tarafı. O yüzden deli saçması. Paylaşamadığımız şey hiçbirimize kalmayacak olan şey.